Bugün çok önemli bir konuyu anlatacağız. Kadın orgazmı. Cinsellik üzerine yapılan araştırmalar gösteriyor ki, erkeklerin orgazm olma oranı kadınlara kıyasla çok daha yüksek. Birçok kadın, cinsel birliktelik sırasında orgazma ulaşmakta zorlanıyor ve bu durum çoğunlukla göz ardı ediliyor. Ancak, sağlıklı bir cinsel yaşam hem fiziksel hem de duygusal sağlık için kritik öneme sahip. Peki, kadınların daha kolay orgazm olabilmesi için neler yapılabilir? İşte bilimsel veriler ışığında beş önemli öneri. Öncelikli olarak kibar ve duyarlı olun. Kadın bedeni, özellikle de klitoris, son derece hassastır. Klitoriste yaklaşık sekiz bin sinir ucu bulunur ve bu, erkeklerin penis başında bulunan sinir uçlarının yaklaşık iki katıdır. Bu nedenle doğrudan ve sert bir şekilde klitorise odaklanmak, kadında hazdan çok acı hissine neden olabilir. Öncelikle partnerinize nazik dokunuşlarla yaklaşın. Yumuşak öpücükler, tensel temas ve ön sevişmeyle onu rahatlatın. Unutmayın, cinsellik sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal bir deneyimdir. Kadın kendini rahat ve güvende hissettiğinde çok daha kolay uyarılır ve orgazma ulaşabilir. Öpmeyi asla bırakmayın. Öpüşmek, cinsel ilişkinin en önemli parçalarından biridir. Yapılan çalışmalar, uzun süreli öpüşmenin kadınlarda oksitosin seviyelerini artırarak daha fazla cinsel arzuya yol açtığını gösteriyor. Ancak birçok erkek, cinsellik ilerledikçe öpüşmeyi bırakıyor. Bu, kadın için ciddi bir kopukluk yaratabilir. Öpüşmeyi bırakmamak, kadının cinsel isteğini devam ettirmesi ve uyarılma seviyesini koruması açısından önemlidir. Ayrıca, derin öpüşmeler kadınların vajinal ıslanmasını artırabilir ve ilişkiyi daha rahat hale getirebilir. Sabırlı olun ve ön sevişmeye önem verin, kadın orgazmı zaman alabilir. Araştırmalar, erkeklerin ortalama beş yedi dakika içinde orgazma ulaştığını, ancak kadınların bunun için en az on beş yirmi dakikaya ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Hatta bazı kadınlar için bu süre daha da uzun olabilir. Ön sevişmeyi aceleye getirmemek, partnerinizin daha iyi uyarılmasını ve orgazm olmasını sağlayabilir. Sabırlı olun ve süreci keyifle yaşayın. Oral seksin gücünü hafife almayın. Pek çok bilimsel çalışma, kadınların büyük bir kısmının yalnızca penetrasyon yoluyla orgazma ulaşamadığını ortaya koyuyor. Aslında kadınların yaklaşık yüzde yetmişi cinsel ilişki sırasında doğrudan klitoral uyarı olmadan orgazm olamıyor. Bu nedenle oral seks, kadınların cinsel tatminini artıran en etkili yöntemlerden biridir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta, oral seks sırasında klitorise çok sert ve doğrudan baskı uygulamaktan kaçınmaktır.
Bunun yerine yumuşak ve dairesel hareketlerle klitorisi uyarmak daha etkili olabilir. Cinsel fantezilere ve iletişime açık olun. Cinsel yaşamın monotonlaşmasını önlemek için partnerinizle fanteziler ve oyunlar üzerine konuşabilirsiniz. Rol yapma, farklı pozisyonlar deneme veya seks oyuncakları kullanma gibi unsurlar cinsel yaşamınızı daha heyecanlı hale getirebilir. Önemli olan partnerinizin sınırlarına saygı göstermek ve açık iletişim kurmaktır. Kadınlar, partnerlerinin onları arzuladığını bilmekten hoşlanırlar. Bunu dile getirmek, onların özgüvenini artırarak cinsel hazlarını da güçlendirebilir. Kadın orgazmı karmaşık bir süreç olabilir, ancak doğru yaklaşım ve anlayış ile her kadın tatmin edici bir cinsel deneyim yaşayabilir. Partnerinize karşı sabırlı, nazik ve duyarlı olun. Onun bedenini keşfetmek için zaman ayırın ve onun da ne istediğini dile getirmesine fırsat tanıyın. Unutmayın, cinsellik sadece fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda duygusal bir bağ kurma sürecidir. Sağlıklı, mutlu ve doyurucu bir cinsel yaşam için partnerinizle açık iletişim kurmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.